Kriptosundan herkese selamlar sevgiler dostlar, ben Hasan Montana. Arkadaşlar uzun zamandır Shiba Coin hakkında konuşmuyorduk. Hadi Shiba Coin hakkında biraz konuşalım, analiz yapalım. Arkadaşlar video geçmeden önce kanalımıza abone olup video like atarsanız çok çok mutlu olurum. Şimdi dostlar bakın Shiba 658 gündür aslında bir akümülasyonda, hep diplerden bakın tepkiler almış ama dirençler de çok fazla. Shiba Coin ne zaman yükselecek? Bana göre artık hani bir Mart ayında bir güzel bir yükseliş ben aslında bekliyorum bakın. Güzel bir yükseliş bekliyorum. İlk önce 1000 direncini günlük bu seviyenin üstüne bir kapanış yaparsa 1000, bakın şu 1000 seviyesinin üstüne bir kapanış yaparsa Shiba Coin 1200 seviyelere kadar yükselir. Ardından eğer ki bakın şu seviyede, onu da okla göstereyim. Şu seviyede dostlar bakın bir short pozisyonlar çoğalırsa ve işte o zaman şuradaki dirençler var ya, bakın şu dirençlere kadar arkadaşlar 1600 seviyelere kadar bir yükseliş gerçekleştirebilir. Ama ve lakin buralarda bir şey olabilir. Neydi? Hani fitil atıp geri çekilme olabilir ya. Olabilir bakın şu seans olabilir. Şöyle bir geri çekilme bakın. Şuradakinin aynısı da olabilir. Yani siz sakın da sakın ola 1600 seviyelerden, sakın şu 1550 seviyelerden, 40'lı seviyelerden, yani 1500'ün üstünde, hatta 1200'ün üstüne girmek bile zaten riskli. Buradan girenler zaten stop loss koyması lazım, spotta girenler. Yani kısa vadeci olması lazım. Uzun vadeci düşünemez. Uzun vadeci düşünmen için senin şu seviyeyi yakalaman gerekiyordu. Sen bu seviyeyi yakalamadığın için uzun vadeci olma bu coin'de. Şu seviyeyi yakaladıysan bakın 1200 seviyesinden giren bir insan için konuşuyorum. 1500 seviyelerde malı bana göre boşaltması lazım. Zaten tahminim arkadaşlar bu yönde olacak büyük ihtimal. Yani toplam bir %60'lık bir yükseliş gerçekleştirebilir. İlk etapta hani gerçekleştireceği yükseliş %30'a yaklaşık bir yükseliş olur. Ardından bir ufak bir, hani dediğim gibi işte shortlar ne kadar fazla olursa market maker'lar da o zaman arkadaşlar daha da yukarıya atabilirler Shiba Coin'i. Tabii bu çok fazla kalıcı olacağını ben düşünmüyorum. Şu dirençlerde bana göre dostlar bir reaksiyon alıp aşağıya tekrar geri çekilme olur. Bunları söyleyeceğim. Yani Shiba Coin'de Mart ayında bir yükseliş bekliyorum. Zaten market cap'i bakın şu an 5.6 milyar dolar bu market cap. Bir Matic'i geçer. DOT'u geçemez tahminen. Belki geçer, belki geçemez. Yani DOT'a eşitlenebilir market cap'i. Onu söyleyeyim dostlar. Onun dışında videonun açıklama kısmında yer alan Telegram kanalımıza gelmeyi unutmayınız. Bakın burada 1675 kişiyiz. Şu an yeni videoyu da attık arkadaşlar. Patlayacak coinler. Buraya da gelirseniz çok çok mutlu olurum. Başka bir şey demiyorum. Shiba hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Bakın bu grafiği siz de kendiniz çizin bakın. Bakın şurayı şöyle bir durduruyorum. SS alın, bir şey yapın. Başka bir şey demiyorum. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.